Dostlar selamlar saygılar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Bofa bugün neler almış satmış buna bir bakmak istiyoruz. Şimdi arkadaşlar BOFA'nın 1 milyar 800 milyondan fazla bir alım yaptığını görebiliyoruz. Garanti Bankası'ndan yüksek oranda satın almış 473 milyon. Yapı Kredi Bankası'ndan 230 milyon 993 bin. Europower'dan 136 milyon 629 bin. Arçelik'ten 122 milyon 945 bin. Kardemir D'den de 87 milyon 117 bin liralık bir alış gerçekleştirmiş. Bu 5 hisse %56'ya tekabül ediyor. Ve 1 milyar 50 milyon arkadaşlar. 800 milyon daha var. 1 milyar 850 milyon liralık Bofa bugün satın almış hisselerden. Bakalım neler satmış. Evet, Türk Telekom'dan 107 milyon, Turkcell'den 101 milyon, Tüpraş'tan 99 milyon 996 bin, Froto'dan 82 milyon, Akbank'tan 79 milyon satmış. Bunlar da 470 milyon yapıyor. 100 milyon, 1 milyarlık daha var. 1 milyar 466 milyon liralık bir satış gerçekleştirmiş arkadaşlar. Satışı ile alışı arasında çok büyük fark yok. Fakat alış olarak daha pozitif gözüküyor BOFA. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen düşünmeyiniz. Siz kendi fikirlerinizi araştırmanız ve geliştirmelerinizle yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. BOFA'nın girdiği hisselerden girebilir, çıkabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini lütfen açmayı unutmayın. Selamlar, saygılar.